Gençler bugün nereye geldik?
Film var. Mesela falan oynuyor.
Suk Vakıf'tayız.
Büyükten oynuyor. O filmin kurgu yapıyor.
Bugün kalabalığız da biraz. Yanımda bir Loadmaster, öğretmen Loadmaster var.
Gibi.
Murat abi. İki tane kaptan var. Mehmet Ali ve Erkan. Bir de öğrenci Loadmaster var. Altan. Yani şimdi Mehmet Ali Bey, kaptanım sizdeyiz.
Buyurun.
Bugün neredeyiz?
Evet.
Siz açıklayın.
Bugün Sokak'tayız.
Heh.
1993 yılında kurulan Falcon Hospital'ın önündeyiz. Burası bir Şahin Hastanesi.
Dünyada tekmiş.
Dünyada tek buradayım.
Dünyada tek olan bir Şahin Hastanesi. Bayağı büyük. Az sonra yanından geçeceğiz zaten ki bunun yanında Şahin satılan dükkanlara da gireceğiz.
Aha.
Onları da göreceğiz. Bu Şahinler ne yapıyor? Yarıştırılıyor değil mi? Bildiğim kadarıyla.
Ya yarıştırıyor, avcılıkta da kullanılıyor galiba. Özel jetlerle buranın hali vaktilerinin, ailelerinin şahinleri varmış.
Evet.
Farklı ülkelere gidip zannedersem spor amaçlı avcılık yapıyorlar şahinlerle.
O zaman gidip görelim.
Ne kadar doğru bilmiyorum.
Burası hastanenin girişi değil mi? Aynen. Burası hastanenin girişi böyle.
Evet. Falcon Hospital. Bayağı.
Şöyle aynen. Bayağı bildiğiniz Türkiye'deki özel hastaneler gibi.
Evet. Bunların tanesi 100, yani 100 milyon dolar diyeceğim de
100 bin ile 200 bin dolar arasında
100 bin 200 bin dolar.
100 bin ile 200 bin dolar arası.
Aynen.
Şu gördüğünüz hayvanlar.
Şimdi bunları nasıl taşıyorlar? Değil mi?
Şimdi onu işte siz uçan ekipler.
Şöyle burada gelin. Çok güzel bak.
Şurayı çok iyiymiş yalnız.
Şimdi buranın halkı için
Hı.
şöyle bunların kafalarına geçirdikleri şapka tarzı bir şey var. Mesela uçak yolculuğunda bu Arap ülkelerinde bunları uçaklara taşımak serbest. Adam bunu başına takıyor. Ona ayrı bir koltuk alıyor. Onunla beraber uçabiliyorlar. Bununla ama. Hatta Türkiye'de kapanan bir özel havayolu şirketimiz vardı. Bir 200 tane Şahin taşımışlığı var.
Tek seferde.
Evet. Bütün koltukları kapatmışlar.
Kapattı.
200 tane Şahin taşımışlar.
Şu beyaz olan gerçekten güzel ya. Bunlar var ya sağlam bağlamışlar.
Bölgede çok var. Bunlar en büyükleri bu dükkandakiler. Diğer tarafta yavrular da var. Doğan olan, doğan gördüm ben geçen.
Şey mi? Şahin görünüm Doğan'la. <laughs>
Vallahi ne yapıyoruz? Yapımı 2001 yılında biten Holiday Inn Park Business Hotel'e geçiyoruz.
He, yerimizi de belli etti.
Yalnız ben de böyle
Bu şöyle göstereyim. Şu gördüğünüz bütün dükkanlar falcon yani Şahin. Evet, Şahin.
ve gerçekten şaşırtıcı 1 milyon riyallik şahinler de varmış. Yani bunlar için bu kadar önemli demek ki.
Az önce onu öğrendik. O çektiğimiz videodaki o beyaz Şahin 600.000 TL Türk lirasıyla fiyatı. Duyunca şok olduk ama burada parayı nereye harcayacaklarını bilmedikleri için çok normal yani.
Aynen. Tabii yani tabii.
Para çok olunca aktivite olsun aynen.
Aktivite olsun işte. Yani
Özel jetle de götürüyorlar.
biz de yapabiliriz böyle bir aktivite aslında.
Yani. O zaman gidelim. Devam. Devam ediyorum. Şu anda da kakuleli kahve arıyoruz.
Kakuleli kahvenin insan vücuduna faydası saymakla bitmez.
Hı. <laughs> Bizi aydınlatır mısınız?
İnsan vücuduna çok faydalı olan kakule kahvesi özellikle sindirim sistemi, mide, bağırsak üçgeni içinde bir sinerji oluşturan bir bitkidir.
Tansiyonu düşürüyor.
Bitki, tamam.
Tansiyonu da düşürüyormuş.
İnsülin direncini azaltıyor.
Burası tatlıcı.
Ve gerçekten tokluk hissi inanılmaz.
Bir de uyku kaçırma olayı mı varmış?
Türk kahvesinden bence daha faydalı olduğunu düşünüyorum. İçtiğim zaman, yani ben çok içerdim zamanında. Çünkü ayıp diyorlardı. Kimse dokunmuyordu.
Şey içiyor muydun ya? John kahve.
Yok kahve mi?
John.
John.
Ha, Kıbrıs.
Ya tabii.
<laughs> Düşmedi jeton.
Aa, tabii. Tabii Kıbrıs deyince. Yani bakalım kakule bulacağız inşallah. Bulursak onu da çekeriz.
Mehmet Ali Bey ne alıyoruz?
Bulduk.
Ne bulduk?
Kakule.
Kakuleli kahve.
Boyut ne?
Safran da mı var dedi içinde?
Safran, kavrulmamış kahve,
Ben de beyaz istiyorum, evet.
Beyaz.
kakule.
Safran.
İçinde safran var, kavrulmamış kahve zannedersem ve kakule.
Evet.
O zaman kamerayı sana emanet edip ben içerken
Tabii ki de. İlk deneyimim olacak.
ilk deneyimim.
Çaydan daha iyi. Bak su gibi, hiç şey yok.
Korkma, sakin.
Tadı yok, su gibi.
İlk başta bir mayhoş gelebilir ama bence güzel.
İnsanın
Hadi bakalım. Bak mideyi çok rahatlatıyor gerçekten.
Yani şeyde zaten su gibi bir tadı var ya.
su bence Cidde'deki daha güzel. Bu çok çok
Bilmiyorum, ben Cidde'de içmedim. Cidde dediğimiz yer Arabistan oluyor. Güzel ama. Yani değişik bir tadı var ama güzel.
Su gibi.
Su gibi. İşte bu kavrulmadığı için muhtemelen kavruldu.
Bir daha iç.
Şeyi ne derler?
Kim?
Arkadaş bu işin profesyoneli, onun için. O biliyor.
Ülkeden.
Evet.
Özellikle kendisi getirdi bizi buraya.
Evet. Çok meşhur. Katar'da bunu içmeden giderseniz olmaz yani.
Can'a da selamlar bu arada.
Ama çok hafif ya, ben bu kadar hafif beklemiyorum.
Kızarlar adama. Bunu içeceksiniz abi. Mideyi rahatlatıyor. Yemekten sonra o şişkinliği alıyor. Sindirime yardımcı. Ayrıca uçuş personeli için de mantıklı bir içecek.
Hafif.
İçinde ne vardı bunun? Zerdeçal var. Zerdeçal biliyorsunuz radyasyonu vücuttan atmaya yardımcı oluyor. Yani ilerideki bir kanser riskine karşı bunu içerseniz yani olasılığı biraz düşürmüş oluyorsunuz. Katar'da bir uçucu personel bunu içmeden kesinlikle ülkenin dışına çıkmamalı. İçmeden gitmemeli. Teşekkür ederim.
Bizi nereye götürüyorsun Murat abi?
Yeni yapılan bir bölge olduğunu düşünüyorum. Biz 2015'te burada base'dik ama burası yoktu. Çok modern, böyle sanki Frankfurt'un nasıl söyleyeyim?
Frankfurt'un minyatür hali mi?
Yok yok, minyatür değil de.
Türk mahalleleri.
Hayır hayır. Şey gibi. Ne diyor? Finans merkezi.
He.
Göreceksiniz zaten.
Yeni yapılmış yani.
Binalar yüksek.
Yeni yeni yapılmış diyorsun.
Bence yeni yapılmış.
Ben West Bay'e gittim mesela. O tarafa hani yüksek binalar bilmem ne deyince ben West Bay'e gittim.
Ya bu taraf o tarz gökdelenler değil, daha farklı.
Bu tarafı bilmiyorum.
Yani şimdi tam tarif edemem.
Gidelim. Gidince görürüz.
Evet.
Aynen. Az önceki gördüğümüz yer 200 senesi öncesi.
Evet. Burası çok modern.
Şimdi ama tren yolu bile var. Burada tren de var mutlaka.
Geçen sene yapmışlar burayı.
Tren de var galiba.
Tren değil yani, tramvay gibi bir şey bak.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Bunu atacağım YouTube'a, haberin olsun yani. <laughs>
Şu anda gerçekten az önce 150 sene öncesindeydik ve şu an modern hayata geri döndük. Yani Doha'da zaman yolculuğuna çıkabilirsiniz.
Ha bak o doğru.
Bunun için ekstra 150 sene beklemenize gerek yok.
Hayır yok ama gerçekten dalga falan geçiyoruz ama gerçekten öyle yani 150 sene öncesiyle 150 sene arasında sadece arada bir şey var. Böyle bir köprü, alt geçit var.
Merhaba. <laughs> Merhabalar. Merhabalar Orkun Şov.
Şöyle mekanlar. Şurada tren. Aa geliyor tren. Bu bizim Beyoğlu'ndaki tren gibi. Daha şeyi sadece.
Yani
Modern.
hadi şurayı bir yağlayın.
Yağla, evet.
Şurayı bir yağ sürün, bir şey yapın.
Yağ dökmeleri lazım.
Bir önceki bulunduğumuz yerdeki ışıklarda bu ses yoktu. Şu anda ses durdu ama şu an burada var mesela. Hani bahsetti ya Murat abi de Avrupa'yı tarzı. Evet, Avrupa'da da ya da Uzak Doğu'da gittiğimiz zaman bu trenler karşıdan karşıya geçerken o sesleri duyabiliriz.
Karşıdan karşıya geçmek için.
Ama Doha'nın ben başka hiçbir yerinde bunu görmedim.
Ben Doha'nın başka bir yerinde yeşile döndüğünü görmedim. Yaya geçidinin. Genelde hep kırmızı.
Evet, o da var. Yani ama tabii görüyoruz ki kırmızı yansa da geçen insanlar devam ediyor. Avrupa'nın bu yanını alamamışlar.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Bak şimdi kırmızı yanıyor. Tamam mı?
Evet.
Araçlar geçmiyordu. Sadece tren geçti. Ben geçen bunu videomda paylaştım. Burada kırmızı yanıyor. Yeşil yanmıyor. Mesela araçlara yeşil yanmıyor. Örnek veriyorum.
Evet.
Bize ama kırmızı yanmaya devam ediyor. Sonra araçlara yeşil yanıyor. Bize kırmızı yanmaya devam ediyor.
Mavi ekran şu an.
Ay, şu an mesela durdu. Hani şu an durdu mesela.
Mavi ekran oldu şu anda. Yani burada o zaman hissi kablel vuku. Ne olursa ol, geç diyor.
Devam. Aynen. Biz devam. Bak başladı. Ha. Video çekeceğiz diye gruptan ayrıldık. <laughs> Grup basmış gitmiş. Şimdi onların yanına, onları bulmaya gidiyoruz.
Burası da Emeviler dönemi
<laughs> Emeviler döneminden kalmaymış arkadaşlar burası. <laughs>
devam edelim. Paylaştığın hani bilmem daha yakın bir tarih ya. Sadece o Sheraton Otel var sahilde ve başka hiçbir şey yok.
Tabii orayı çekmiştim işte.
Sheraton mıydı o?
Ha? Sheraton.
Ya çok ilginç değil mi? Ve hani bu yüzyıllık bir hikaye değil. Daha
1982, 80.
yani kaç 40 sene önceki durum ya ve 40 senede bu kadar gelişim hakikaten.
Aynen. 40 senelik bir şey. İşte abi başlığı boşuna yazmadım. Paranın getirdiği değişim.
Bu acaba yakıt olayı bitince ne olacak?
Bunların yakıtı biraz zor biter ya. Gaz bitmeyecek gibi görünüyor. Abi şuraya bakar mısın ya? Bildiğin Avrupa'yı bir şehirde yürüyormuşçasına. Temiz. Ya yerde çöp görmek imkansız.
Şu an ben Milan'da gibiyim.
Bilmiyorum, ben Milan'a gitmedim. Yani
Sanki sol tarafta katedral var da falan böyle biz.
şeye gittim. Köln'e gittim. Köln'e benzettim ama şu an burayı.
Ya ben Köln'de bir gezemedim biliyor musun? Çok kalamadım yani.
Burası neymiş ya?
Yani burası hakikaten bana işte Milano'yu hatırlattı.
Profiles bir şey.
Yani bir kapanış konuşması.
Tabii gayet bugün için teşekkür ederim. Gelen herkese. Güzel bir yemek yedik.
İzleyen herkese.
Ondan sonra güzel ortamları gezdik. Şahinleri gördük. Avrupa'yı tarafını gördük. Eski tarafını gördük. Doha'nın. Yani tabii daha keşfedilecek birçok yer olduğunu düşünüyorum. İşte burada kaldığımız sürece yolumuz uzun. Gezeriz, görürüz artık beraber. Teşekkürler.